3, 2, 1, kayıt.
Değerli izleyenler, şu anda önümüzde Kırşehir'e özgü misler gibi birbirinden nefis yöresel ürünler var. Efendim, bu leziz yöresel ürünleri kiminle konuşacağız? Tabii ki Kırşehir İl Kültür Turizm Müdür Yardımcımız Eyüp Temur'la konuşacağız. Eyüp Bey, merhabalar.
Efendim hoş geldiniz tarihi, kültür, termal şehrimize.
Hoş bulduk. Kırşehir'de olmak çok güzel. Kırşehir çok güzel. Ahiliğin başkenti Kırşehir'deyiz ve evet, Neşet Ertaş'ın memleketi.
Ozanlar Diyarı, Selçuklu şehri olduğu için gerçekten şirin, şirin Ozanlar Diyarı. Evet.
Evet, şimdi Eyüp Bey, Kırşehir deyince akla gelen belli başlı yöresel ürünler var.
Evet.
İşte onların başında Kaman cevizi geliyor. Efendim, sevmeyen var mı? Kaman'ın cevizi çok ünlüdür. Çok lezzetlidir ve Kırşehir'in Kaman ilçesi ceviziyle anılır. Ve cemele biberi, efendim buraya özgü bir biber.
Cemele biberi.
Birazdan Eyüp Bey'e soracağız biberin, cevizin özelliğini ve köftür.
Pekmez.
Köftür.
Köftürün de pekmezini.
Köftür. O da çok lezzetli efendim. Buranın pekmezinden yapılıyor. Şimdi Kaman cevizinin özelliği nedir?
Efendim Kaman cevizimizin özelliği şu, coğrafi işaretlendi ve içindeki aromasından dolayı Kaman cevizi diğer cevizlerden biraz farklı.
Neden bu kadar ünlü? Evet.
Bundan dolayıdır ki Kaman cevizi Türkiye'de tutuluyor ve Kaman'da aşısı yapılarak bütün Türkiye'ye kargo vasıtasıyla dağıtılıyor ve Kırşehir'de pilot bölge olduğu için de çok fazla yerde Kırşehir cevizi ekildi ve bahçeleri düzenlendi. Zaten Kırşehir'in eğitimde ilk 3'te ve 5'te olmasını biz iki şeye bağlıyoruz.
Neye bağlıyoruz?
Bir, Kaman cevizine, iki, akıllı pekmezimize bağlıyoruz.
Evet. Akıllı pekmez. Ne demek o?
Akıllı pekmez şu, Kırşehirli bir tanesi askere gidiyor.
Evet.
Askerde işte belli zaman sonra intikal oluyor, arazide çadırlarda kalınıyor ve savaş tatbikatı yapılıyor. Bu esnada çadırda olan insanlara böcekler zarar veriyor. İşte soktuğu zaman da alerji yapıyor veya hastalandırıyor.
Hı hı.
Bir türlü o zaman şartlarında çare bulamıyorlar.
Evet.
Kırşehirli diyor ki efendim bunda kolay ne var diyor.
<laughs>
Biz diyor çadırın etrafına pekmezi dökelim.
Kırşehir pekmezini dökelim.
Dökelim ve gelen böcekler pekmeze düştüğü için geri çıkamıyor, çırpınıp çıkamayınca çadıra kadar ulaşamıyor ve böylece askerimiz de bu böcek sokmasından kurtulmuş oluyorlar ve ondan sonra da işte bize Kırşehirlere pekmez akıllı derler.
Böceklerden kurtulmuş oluyor. E ne yapmış? <laughs>
Böyle bir şakası var, böyle bir durumu var.
Evet, gerçekten çok sempatik. Yani Kırşehirlilere pekmez akıllı denildiğini hiç duymamıştım.
Espri oradan geliyor ya ama akıllı bir buluş.
Bu tabii ki bir espri efendim. Kırşehirliler çok zeki.
Evet.
Gerçekten çok zeki.
Eğitimde öndeyiz. Bunun dışında cemele biberimiz var. Cemele biberimiz de coğrafi işaretlendi. Özelliği şu, siz bu biberi bir başka köye ektiğiniz zaman suyundan mı, toprağından mı, havasından mı bilinmiyor ama aynı aromayı vermiyor.
Evet, gerçekten cemele biberi çok lezzetli değerli izleyenler. Cemele biberinden yapılan dolmalar da o kadar nefis oluyor ki ben bayılıyorum.
Bir de sarması yapılıyor efendim.
Evet.